Dün sabahtan devlet hastanesine, öğleden sonra da Medical Park Hastanesi'ne gittim. 17 yıllık devam eden tedavi süremin devamlılığı konusunda.
Ne rahatsızlığınız var?
Psikolojik rahatsızlıktan dolayı. Geldiğimde saat 5'e çeyrek var civarıydı. Sabahları eşim bakıyor dükkana, akşamları ben bakıyorum. Eşim gittikten sonra 3 tane düğün varmışmış. Düğün günlerde işimiz çok güzel oluyor. Fakat bir sadelik, bir şeylik vardı. İşlerde yoğunluk yoktu. Ben bağlama çalmaya başladım. Bu arada dışarıda ne olduğunu ne bittiğini de bilmiyorum. Ama iki tane şahıs kapılarının önüne geliyorlar. İçerideki insanlarla konuşuyorlar. Ne konuştuklarını onlara bilmiyorum ama bana konuştukları şu. Belediye başkanımız düğüne geldi. Esnafla istişare edecek. Sizinle konuşmak istiyor falan dediğinde sakın arkadaşıma dedim. Ben tanımadım, bilmediğim insanlarla görüşmek istemiyorum. Hele hele kimliği, kişiliği konusunda kuşkularım ve kaygılarım olan insanlara elimi vermem dedim. Biraz terslendiler, gittiler. Hiçbir sorun yaşanmadı. Yaklaşık 1 saat 45 dakika sonra kendisinin güvenlik koruması olduğunu söyleyen ve devlete aitmiş sanırım polis. Yanında iki tane şahıs da geliyor. Görüntülerde bir tanesi dışarıda bekliyor, o şoför. İki kişi içeriye giriyor. Ve beni çıkarırken de derdest edip çıkarırken de üç kişi olarak çıkarıyorlar. O da dahil oluyor. Siz, sen, bizi belediye başkanımızın yanında nasıl onurumuzu ayaklar altına alırsın? Nasıl küçük düşürsün lan orospu çocuğu deyip bana kafa vuruyor. Ben de ben değil orospu çocuğu sensin amına kodum onu. Niye ben küfür edeceğim diyorum. Madem küfür ettim bu belediye başkanı bu kadar aciz mi? Anında bana cevap verememiş mi de seni göndermiş. Biraz dürüst ol, gerçek neyse ona göre konuşalım diyor. Bana sen diyor DHKPC'li misin diyor. Ben de diyorum ki ben DHKPC'li değilim. Ben FETÖ'cü de değilim. Ben menzilci de değilim. Ben İsmail Ağacı da değilim. Ben cübbelici de değilim. Yani arkadaşım ben orospu çocuğu değilim diyor. Ben Mustafa Kemal'in ilkelerine bağlı, Kuvayi Milliye kültürüyle büyütülmüş, Mustafa Kemal'in ilke ve inkılaplarını ilke edinmiş, Özgürlük ve Dayanışma Partisi'nin üyesiyim diyor.
Bundan sonra darp ve darbeler daha çok artıyor. Özellikle nefes alamaz duruma geldiğimde bir tane bayan üstüme kapaklanıyor. Nefes alamıyor. O benim amcam diye. Zaten nefes darlığı var diye. Ondan sonra şey demiyorlar. Sadece kaşıklarıma şurama burama tekmeliyorlar. Boğazumu kurtarıyorlar yani.
Sizi yani dükkana girip dışarı mı çıkardılar?
Dükkana girip dışarıya çıkarıyorlar. İçeride oluyor. Kafayı da içeride atıyor. Şeyi de ne o? Silahı da içeride çıkarıyor bana. Silahı da.
Size silah mı çekti?
Ha, siz ona bir anlatır mısınız? Yani ne oldu şimdi? Buraya üç kişi geldi.
İkisi içeriye girdi.
Evet.
İkisi içeriye girdi. İçeriye girenlerden yeşil gömlekli benimle konuştu. Sen kimsin lan? Bizi belediye başkanımızın yanında onurumuzu alaşağı edecek. Bizi küçük duruma düşürecek. Niye elini sıkmadın? Diye tekrar etti.
Peki ne yaptı ondan sonra size?
Ondan sonra bana sen DHKPC'li misin lan orospu çocuğu diye kafa vurdu.
Dükkan içerisinde.
Ha, dükkan içerisinde.
Daha sonra
Ondan sonra da o bana denk getiremeyince ben ona vurdum. Bu sefer silahını çıkardı. Ben polisim dedi. Anladın mı?
arkasından.
Arkasından derdaşlıkta polisim deyince bir şey yapamadı tabii. Derdaşlıkta dışarıda 1 saat 45 dakika. Ellerine kollarına sağlık. Dinlene dinlene dövdüler. Ama bir tek şeyi unuttular. Biz halkız. Yeniden doğarız ölümlerde. Birer birer doğarız, biner biner ölürüz. Halka kalkan eller kırılır. Ve diyoruz ki sazımız silahımız, sözümüz mermidir dostlar. Yayınla verseniz Allah razı olsun.